Merhaba arkadaşlar, FUTBOLMATİK kanalına hoş geldiniz. Bugün Boluspor Giresunspor mücadelesinin hemen ardından Orkun'la birlikteyiz. Orkun merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba Osman.
Orkun, Giresunspor Boluspor'u çok zor geçen mücadelede 1-0 mağlup etti ve 72.
Evet.
dakikada golü kendi kalesine Fethi Özer attı ve Giresunspor mücadeleden 1-0 galip ayrıldı. Boluspor 19 puanda şu anda 15. sırada kaldı ve Giresunspor'da en yakın takipçisi Samsunspor'un önünde 4 puanlık bir fark açarak şu anda liderliklerine devam ettirdiler ve takım 10 maçtır kazanıyor Orkun.
Evet.
Bunun hakkında ne düşünüyorsun? Ve istersen şeyle başlayalım. Giresunspor'la başlayalım.
Şunu söyleyelim öncelikle. Giresunspor ikinciye 4 puan fark attı Samsunspor'a ama üçüncüye daha önemli zaten.
Hı hı.
Üçüncü ilk ikiye girmek amaç 7 puan fark attı.
7 puan, evet.
Demirspor'a ise 10 puan, maç eksiğiyle 10 puanlık bir fark attı. Demirspor Adanaspor eğer yenemezse ya da puan kaybederse orada da makas açılacak. Videoya geçmeden şunu söyleyelim istersen. 1000 aboneye artık çok yakınız.
Evet.
Belki de bu videoyu izlediğinizde artık 1000 aboneye ulaşmış olacağız. Teşekkürü güzel cümleleri şu anda değil, bir sonraki videoda belirtelim ve Giresunspor ve Boluspor taraftarlarına da müjdemiz olsun. Bir forma çekilişimiz olacak. Dediğimiz gibi yayınlayacağımız bir sonraki videoda buna ulaşabilirsiniz. İstersen şimdi Giresunspor'la başlayalım.
Evet, Giresunspor'la başlayalım Orkun.
Giresunspor'u aldığı galibiyetten dolayı öncelikle çok tebrik ediyorum. Boluspor'da geçmiş olsun. Ama iki takımı da aslında tebrik etmek gerek.
Evet.
İki takım da futbol severlere, kendi taraftarlarına mücadele anlamında mükemmel bir maç izlettiler.
Özellikle ikinci yarısı zemin şartları açısından ne kadar zor geçse de gerçekten özellikle ikinci yarıda daha iyi bir futbol görmüş olduk.
Evet. Bir de şunu belirtelim istersen. Normalde bu maç 16.00'da oynanacak bir maçtı.
Evet.
13.30'a alındı. Ya burada da aslında yöneticileri, federasyonu tebrik etmek gerek. Eğer 16.00'da bu maç oynansaydı yarım kalırdı. Çünkü 55.
Evet.
dakikadan itibaren inanılmaz bir kar yağışı, sağanak yağış başladı. Gerçekten futbolcular için de zor dakikalardı. Çünkü biliyorsun görüş açısı bayağı bir daraldı ve zeminde kar yağışında karların erimesiyle sertleşti.
Evet.
Daha doğrusu ıslandı. Yani Giresunspor çok iyi oynamadı bir maçta. Çok önemli bir 3 puan aldı, bunu belirtelim. İlk yarıda baktığımız zaman İbrahim'e Balde'nin pozisyonu dışında ben Giresunspor'un net bir hatağını söyleyemem.
Evet.
Çünkü o da uzaktan bir vuruştu.
Bir de korner vardı ama o da çok etkili değildi.
Evet, çok etkili değildi. İkinci yarıda ise yine çok bir hata yoktu Giresunspor'un. Özellikle 0-0'da yoktu. Ama
Evet, 60'a kadar Boluspor gerçekten çok güzel bir baskı kurdu Giresunspor kalesinde.
çok iyi bir baskı kurdu ve inanılmaz da goller kaçırdı. Fakat şunu belirtmemiz gerek. Bir şekilde bu ligde 3 puan alıyorsanız özellikle ikinci yarıda şampiyonluğa giderken önemli olan o 3 puandır. Eğer siz puan durumuna artı 3'e ekletebiliyorsanız hiç kimse sizin nasıl oynadığınıza bakmıyor. Giresunspor aynı oyunu Balıkesirspor maçında da, Çotanak'taki ilk maçta da göstermişti bize.
Evet.
Yine orada bir gol gerçekleşti. İbrahim Abalde'nin attığı. Bu maçta da aynı şekilde savunmanın kendi kalesine, Fethi'nin kendi kalesine atmış olduğu golle 1-0 galip geldi. Ama lider Giresunspor belki de çok erken bunu söylememiz için ama Süper Lig'e bu galibiyetiyle göz kırptı. Çok kritik bir galibiyet. Belki de Giresunspor şampiyon olursa şampiyon olduğu maçlardan birisini oynadı. Mücadele anlamında, baskı anlamında, belki futbol anlamında değil ama yani birçok anlamda Giresunspor önemli bir galibiyet aldı.
Evet.
Bir şey ekleyecektin sanırım.
Evet, şey diyecektim ben de. Gerçekten bu tarz maçları kazanabiliyorsunuz zaten. Büyük takım olduğunuzu gösteriyorsunuz demektir.
Kesinlikle.
Evet, devam edebilirsin abi.
Şunu söyleyelim dediğine ithafen. Giresunspor'la ilgili şunu da belirtmek istiyorum. Hatta genel bir bunu söylemek istiyorum. Herkes iyi futbol oynayarak kazanabilir. Fakat kötü futbol oynayarak kazanan takım gerçekten iyi bir takımdır.
Evet.
Giresunspor belki oyun zevk olarak hani futbol seyri olarak bize çok büyük keyif verdi mi? Taraftarına çok büyük keyif verdi mi? Vermedi. Fakat önemli bir galibiyet aldı Giresunspor takımına.
Bir de özellikle iki tane as oyuncularından yararlanamadılar.
Kesinlikle.
Nalepa ve biliyorsun neydi? Diarra. Evet, Diarra ismini bir an unuttum.
Mamadou Diarra'dan <laughs> Mamadou Diarra yani biliyorsun oyuncular Balıkesirspor maçında gördüğü gereksiz kırmızı karttan dolayı yani Giresun'da eksik duruma düşmüştü.
Evet.
3 maçtır Giresunspor kesinlikle bu maçta çok çok aradılar.
O da etki etti diyebiliriz aslında.
Bursa maçındaki gibi özellikle Nalepa'yı da Diarra'ya aslında özellikle dememize gerek yok, vurgulamamıza gerek yok. Çünkü Mamadou Diarra'nın oynayacağı yerde Mehmet Taş oynadı ki ön libero oyuncusu. Hani burada devşirme şekilde oynadı. Onun dışında Nalepa da bu maçta forma şansı bulamadı ki Nalepa Giresunspor'un kilidi açabilme anlamında en önemli oyuncularından.
Her şey. Orta sahada her şeyi diyebiliriz aslında.
Her zaman şunu söylüyorum ben. Orta sahada bu ligde İstanbulspor oyuncusu Roka dışında ikinci en iyi oyuncu orta sahada Nalepa.
Evet.
Nalepa da bu maçta eksikliği bir kez daha görüldü. Çünkü yaratıcı oyuncusu, hani yaratıcı oyuncuları tabii ki de çok fazla var. Ama Giresunspor'un maç tıkandığında kilidi açabilecek, daha rahat açabilecek oyuncularından birisi Nalepa. Mamadou Diarra'ya da şunu söyleyelim. Mamadou Diarra hani bazı pozisyonlarda özellikle hava toplarında, tabii hava toplarında o topa her zaman karışacak diye bir şey yok ama birçok pozisyonda Giresunspor'un vermiş olduğu pozisyonlarda biraz defans ikilisinin uyum sorununu yaşadık. Çünkü Mamadou Diarra biliyorsun sezon başından beri Giresunspor'da forma şansı buluyordu.
Bu maçta özellikle Diarra'nın da yokluğu hissedildi. Ama şöyle bir durum var. Artık önümüzdeki haftadan itibaren hem Nalepa hem Mamadou Diarra takıma gelecek ve eksik ciddi bir oyuncusu olmayacak Giresunspor'un.
Evet. Bugün aslında Giresunspor çok fazla pozisyon vermiş gibi olsa da defans ikilisi aslında uyumlu gibiydi. Özellikle Sergen'in performansı bugün çok iyiydi.
Her zamanki gibi.
Evet, iyi oynadı. İstersen Sergen özelinde biraz konuşabiliriz.
Şimdi Sergen şimdi iyi bir mücadele sergiledi.
Sergen nasıl oynadı? Evet.
İyi savaştı. Evet ama şimdi Giresunspor bu maçta çok fazla pozisyon verdiği için yani oyuncu üzerinde aslında kötü bir şey dememiz doğru değil.
Evet. Evet.
Çünkü alışık olmadığı bir ikiliyle oynuyor birbiriyle. Yani Mehmet Taş ve Sergen ikilisi.
Ama bugün çok fazla top karşıladı. Çok hava toplarını aldı.
Doğru.
Ona aynen.
Hava topları zaten maçın şifresiydi. Özellikle Boluspor adına. Giresunspor golü attı ama hani attığı golde de aslında Boluspor savunmasının ciddi bir hatası var. Onu değineceğiz Boluspor'a konuşmaya başladığımızda.
Evet.
Yani ben Giresunspor'un oyunuyla ilgili söyleyebileceğimiz olumlu pek bir şey olmasa da Giresunspor'un galibiyetinden dolayı Giresunspor'u, Hakan Keleş'i, Giresunspor taraftarlarını kutluyorum.
Evet.
Ne kadar iyi oynarsanız oynayın, iyi oynamak bazen 3 puanı getirmiyor ama bugün nasıl oynarsa oynasın Giresunspor 3 puan aldı.
Evet.
Süper Lig adına çok önemli bir adım attı.
Adım atmış oldular.
Neden? Çünkü İstanbulspor'un yenildiği bir haftada 3 puan alarak 3. ile arasındaki puan farkını açtı. Gerçekten Giresunspor için alınmış çok kıymetli bir 3 puan. Şimdi ben dedim Süper Lig'i göz kırptı vesaire ama şunu da belirtelim. Daha oynanacak 13 maç daha var. Ve ne olacağını bilmiyoruz. Daha Giresunspor rakipleriyle oynamadı. Ve şunu da belirtelim. Covid, korona, karantina gibi bir durum da söz konusu olabilir ki inşallah bu şekilde bir sonuçtan dolayı, yani neticeden dolayı sonuç belli olmaz. Süper Lig'e çıkacak takımların sonucu belli olmaz. Ama Giresunspor için ne kadar önemli bir galibiyet olsa da Giresunspor taraftarlarının, Giresunspor takımının, teknik direktörünün bugünkü olduğu gibi ayakları yere basmalı. Giresunspor'la ilgili değerlendirebileceğimiz şeyler bunlar.
Evet.
İstiyorsan Bolu'ya geçelim ve genel değerlendirmeyi de en son yaparız.
Evet, Giresunspor'a da şunu ekleyelim. Dediğimiz gibi 10 maçtır kazanıyorlar ve 10 maçta sadece bir gol yiyerek istatistiğe devam ettiler.
Çok önemli bir istatistik.
Buradan da gerçekten tebrik ediyoruz. Hem Giresunspor'u hem de Giresunspor taraftarlarını.
Bir de şunu belirtelim çok kısa geçmeden. Ben bu maçta zaten genel olarak beğenmiyorum. Takımda belki de bence en zayıf nokta sol bek Giresunspor'da Hüsamettin tarafı.
Evet.
Yani Hayrullah kalitesinde bir sol beki yok Hüsamettin'in ve bu maçta da ben iyi bir performans sergilediğini düşünmüyorum. Giresun'la ilgili şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar olsun.
Evet, Bolu tarafına geçelim. Bolu gerçekten iyi bir mücadele etti. Pozisyonlar da buldular ama şanssızlık ki kaleciyi maalesef geçemediler.
Geçemediler.
İstersen Boluspor'la devam edebiliriz Orkun.
Şimdi Boluspor'da özellikle ben Mustafa Çeçenoğlu'nun ve Gökhan Sazdağ'ın oyununa bayıldım. Özellikle Mustafa Çeçenoğlu geçen hafta da biliyorsun frikikten güzel bir gol atmıştı.
Evet.
Bu hafta da çok iyi bir performans sergiledi. Özellikle şunu belirtelim. Gerçekten Boluspor adına kötü oynadı diyebileceğim bir belki de Giyasi var. Onun dışında kötü oynadı diyebileceğim bir oyuncusu yok.
Ben Muhsin'i aslında ilk 30 dakika çok beğenmiştim ama sakatlığından dolayı 35. dakikada oyundan çıkmak zorunda kaldı. Ama yani sorun aslında Boluspor'un oynadığı oyun değildi bugünkü. Sadece Boluspor karambolde yakaladığı, duran toplarda, kornerlerde yakaladığı karambol vuruşlarını golle içeri sokamadılar bir şekilde.
Topu bir türlü içeri sokamadılar.
Soksalardı zaten maçın sonucu bu olmazdı, onu da söyleyelim.
Evet.
Boluspor gerçekten çok büyük bir oyun oynadı. Boluspor'dan beklemediğimiz bir oyun oynadı.
Evet.
Tebrik ediyorum ben hem Rea Hoca'yı hem de Boluspor futbolcularını. Belki de taraftarlar çok üzgün ama benim her zaman hani şöyle bir söz vardı. Ben de bunu her zaman kullanırım. Mağluptur bu yolda galip. Eğer bu şekilde Boluspor devam ederse kesinlikle küme düşmez. Ama keşke Boluspor'da sezon başından beri böyle bir oyun sergileseydi. Şu an daha farklı yerlerde olabilirdi.
Evet.
Dediğim gibi gerçekten oyunu çok beğendim ben. Sadece benim eleştirebileceğim bir nokta olabilir bu oyunla ilgili Boluspor adına. O da şu. Geçen hafta hatırlarsan ben Boluspor'da eleştirdiğim bir nokta vardı Altınordu maçında. Korner atışında Enis'in atmış olduğu bir gol vardı ve Enis'in atmış olduğu o golde o kadar rahat bir gol attı ki Enis.
Evet.
Adam adama bir markaj olmadığı için. Orada topa vurdu. Selmani topu çıkardı. Sonra kendi topunu tekrar tamamladı. Yani bu çok ciddi bir boşluktu ve aynı golü, benzer bir golü yine boşluktan buldular. Kendi kalesine atmış.
Bugün yediler.
Bugün yediler. Şimdi Fethi burada kendi kalesine atmış gibi görünse de orada Eren Tozlu'nun vuramadığı bir top var ama Eren Tozlu orada bomboş. Hani Eren Tozlu'nun zaten ufak bir müdahalesi olmasa Fethi kendi kalesine atmaz. Daha doğrusu Fethi orada kontrpiyede kalıp o golü kendi kalesine atmaz, öyle söyleyelim. Yani dediğimiz gibi Reha Hoca nasıl yapar, nasıl ayarlar bilmiyoruz ama takım 2 haftadır duran toplar yüzünden mağlup oluyor. Ben burada Boluspor'un oyununu tekrardan tebrik ediyorum. Boluspor camiası için belki alamadığı bir puan veya 3 puan için üzücü bir gün ama en iyi topunu oynadı.
Belki de sezonun en iyi topunu oynadı diyebiliriz. Bir de lider Giresunspor'a karşı.
Kesinlikle zaten istatistiklerden de bu belli oluyor. Toplam 24 şut atılmış, 9 isabetli.
Evet.
Yani burada Onurcan Piri zaten yıldızlaştı maçına da.
60. Evet.
Onu da belirtelim. Genel değerlendirmede tekrar söyleriz. Ama Boluspor'un oynamış olduğu bu mücadeleden dolayı Boluspor'u tebrik ediyorum. Son olarak da ben Hajradinovic'in kırmızı kart cezasından dolayı bu maçı kaçıracağından dolayı hani bir eksiklik olabileceğini düşünüyordum. Ama hiçbir eksikliğini yaşatmadı bence Boluspor oyuncuları. Ben Boluspor'un oyununu tekrardan söylüyorum. Belki çok fazla söyledim ama hak ediyor da, çok iyi bir performans ve mücadele izlettiler bize. Senin düşüncelerin nedir?
Ben gerçekten Boluspor'u tebrik ediyorum. İyi futbol oynadılar. Özellikle ikinci yarıda daha iyi oynadılar ama ilk yarı özelinde de iyi pozisyonlar kaçırdılar. Ama kaleciyi maalesef geçemediler. Hem oyuna çok fazla hükmettiler. Özellikle ikinci yarıda dediğimiz gibi topla çok fazla oynadılar. Çok atağa çıktılar. Çok pozisyon yakaladılar ama bir türlü dediğimiz gibi oradaki son vuruşlardaki performansını tam olarak gösteremediler ve topu kalenin içerisine sokamadılar. Boluspor'u tebrik ediyoruz. Bir reaksiyon vermelerinin Gerektiğini düşünüyorduk ki verdiler. Beklediğimiz performansın daha üstünde bir reaksiyon verdiler. Dediğimiz gibi inşallah bundan sonra da böyle devam ederler, böyle oynarlar.
Son olarak ben şunu eklemek istiyorum. Hani değinmeyi unuttum. <clears throat> Golde Tugay Kaçar'ın, hani golden önce Tugay Kaçar'ın inanılmaz bir hatası var. Şöyle ki zaten Eren Tozlu'nun orada dengesi bozulmuşken Eren Tozlu'ya bir omuz daha atıp sırf faul yapabilmek için bir faul daha yapıp orada oyuncuyu düşürüyor ve bu kadar geçmişi, kariyeri, tecrübeler, hani takımlarla dolu ve tecrübeli bir oyuncunun bunu yapması gerçekten kabul edilir bir şey değil.
Evet.
Belki de Tugay Kaçar'ın yapmış olduğu o gereksiz faulden dolayı maça mal oldu.
Maça mal oldu.
Hani burada da Tugay Kaçar'ı eleştirelim o pozisyondan dolayı.
Evet. Zaten Giresunspor'da duran toptan golü buldu ve belki de maç içerisinde bulabilecekleri tek gol oradan olabilirdi ve golü de buldular.
Evet. Aynen. Ya kontra atak demiştik zaten ya duran top.
Evet. Evet.
İstersen
İstersen maçın bir genel değerlendirmesine geçelim Orkun.
evet.
Sence maçın yıldızı kimdi Giresunspor adına ve Boluspor adına? Hani Boluspor kaybetti ama Boluspor'da öne çıkan oyuncular kimdi ve Giresunspor'da öne çıkan oyuncular kimdi?
Ben maç evet. Ya direkt maçın adamını söyleyeyim sana, Onurcan Piri. Kesinlikle bunu söyleyebilirim. Ama Boluspor zaten öne çıkan oyuncuları söyledik. Mustafa Çeçenoğlu ve Gökhan. Ama maçın adamı kesinlikle bana kalırsa Onurcan Piri.
Kesinlikle.
Ki Onurcan Piri'yi de eleştireceğim noktalar var. Özellikle o 45-40 ila 42. dakikalar arasında, hatta 39 ila 42 inanılmaz hatalar yaptı.
Yan toplarda değil mi?
Hani o toplar altı pasa gelen toplar ve kaleci tabiri caizse orada bütün kendi savunması da dahil, rakip savunmaları da dahil yıkıp orada altı pas avantajını kullanması gerekiyordu ki bunu yapamadı ve belki de Boluspor buradan bir gol de bulabilirdi.
Kalecilerin en büyük zaafıdır aslında yan toplar ve geliştirmekte en çok zorlandıkları şeydir.
Evet.
Becerileridir, özellikleridir dediğin gibi.
Özelliktir. Dediğimiz gibi Onurcan Piri, yani dediğinde haklısın, çok önemli bir, hani bu maç için eksiklik. Yoksa Onurcan Piri aslında yan top olarak bu kadar zafiyet yaşayan bir kaleci de değil. Zaten 10 maçta bir gol yemiş bir kaleciden bahsediyoruz ki bu maçta inanılmaz toplar da çıkardı. Maçın adamı olarak belirledik.
Evet.
Onurcan Piri önemli bir performans sergiliyor. Bu maçta da bunu gösterdi. Onun dışında ben Giresunspor'da İbrahim Balde gol atamasa da çok beğendim. Neden diye soracak olursan özellikle takıma o mücadeleyi katması, öne gelip orta saha oyuncusu gibi top alması gerçekten takım için çok kıymetli.
Evet. Oyunu çok rahatlattı.
Çok kıymetli, dediğim gibi çok rahatlattı.
Ben Caner'in performansını da beğendim. Her ne kadar geçen sene, geçen maçlara göre iyi oynamadı desek de bu maçta da ileri hatta topu çok rahatlattı, iyi açtı, ters kanada toplar attı.
Evet.
Yani oyunu genel anlamda Giresunspor adına rahatlattı diyebiliriz.
Ya ben Serginho'yu biraz daha çok beğendim. Ama dediğim gibi zaten Caner kendi performansına göre iyiydi.
Ama evet, Serginho'nun geçen haftaki performanslarına göre ben çok beğenmedim aslında. Ama Serginho da evet iyi oynadı.
Şöyle. Şimdi Boluspor, Giresunspor'da şimdi biz galip geldiği için evet iyi, çok iyi diyoruz ama şöyle bir durum var. Giresunspor'da eksikler bu maçta çok fazla vardı. Onu bir belirtelim öncelikle. Şimdi bu oyuncuların iyi ya da kötü diyebilmemiz için önce topa hakim oynaması gerekiyor. Ama baktığımız zaman istatistiklere ne var? %66 Boluspor topla oynamış.
Evet.
Yani %34 Sen topla oynarsan bu oyuncular zaten kendini gösteremez. Hani bu birazcık da oyunun genel yapısıyla da ilgili bir durum oldu.
Evet.
Çok mu iyi oynadılar? Bireysel bakıldığı zaman Giresunspor'da iyi oynayan bir futbolcu çok az bu maç özelinde. Ama şunu takdir etmemiz gerek. Gerçekten kalecisinden ilerideki İbrahim Balde'ye kadar mükemmel bir mücadele, harika bir mücadele ve bu mücadele sayesinde alınmış bir 3 puan belki de. Giresunspor'u tekrardan tebrik ediyoruz. Boluspor'a geçmiş olsun. Benim maçla ilgili yorumlarım bu kadar.
Evet. Maçta fazla eklemek istediğimiz bir şey yok. Orkun da yorumlarını belirtti. Ben de yorumlarımı belirttim. Arkadaşlar bugün Boluspor Giresunspor mücadelesinin maç sonucunu Orkun'la birlikte değerlendirmeye çalıştık. Orkun'a teşekkür ederim. En son olarak da yorum yapmayı, beğeni tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.